Yeni kabinede Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine Mehmet Şimşek'in getirilmesiyle gözler Merkez Bankası'nın faiz politikasına çevrildi. Piyasada Merkez Bankası'nın ilk toplantıda faiz arttıracağı yönünde beklenti oluştu. Faiz artışı tahmini son dönemde yatırım aracı olarak görülen konutta talebi düşürdü. Talepteki gerileme fiyatlara gerileme olarak yansıdı. İstanbul'da daire fiyatları %20 düştü. Faizde artışa gidilmesinin konut fiyatlarının genelinde düşüşe neden olacağı öngörülüyor. Emlakçılar yaklaşık 2 aydır konut satamadıklarını söylüyor. Konut fiyatlarında gerileme yaşandığını belirten emlakçı Şerafettin Başaran, Merkez Bankası'nın faiz yükselteceği beklentisi konut fiyatlarının gerilemesine neden oldu. Konut fiyatlarında %20 gibi düşüş var. Faiz arttırımı devam ederse düşüşün tüm Türkiye'ye yayılacağını düşünüyorum. Şu anda konuta talep çok az. Faizlerin yükselmesi bunu daha da tetikleyecek. Yaşanan durgunluk seçim öncesinde de vardı, şu anda da sürüyor. Telefonlarımız çok az çalıyor. Yaklaşık 2 aydır daire satamıyorum dedi.
Şu anda beklenti, yani yeni kabineden dolayı beklentimiz şu anda zaten düşük. %20'ye kadar şu anda düştü zaten. Faiz de arttırılırsa bununla beraber daha düşer mi onu bir şey diyemem ama öngörüm yok yani ona karşı. Ama şu anda %20 bir düşüş var. Düşüş var şu anda. Örnek vereyim, şu an 3000 olan bir konu şu anda 2400-2500'e kadar falan düştü. Bu Beşiktaş tarafı için söylüyorum. Tabii ki faiz arttırımında talep az olacak bu sefer. Bu sefer ne olacak? Konutlar elimizde kalacak. Bu konutların mutlaka bir düşüşü yine gerçekleşebilir yani. Mutlaka geriletir. Faiz arttırımı mutlaka geriletir. Çünkü niye geriletir? Faiz yüksek olunca insanlar haliyle alamayacak yani. Faiz çekip de bu değerleri alamayacak. O zaman ne olacak? Bu sefer talep çok, yani arz çok olacak. Talep az olacak bu sefer. Bu ne demek yani? Bu da bunu geri çekme anlamına geliyor bu şekilde. Kesinlikle yayılır. Kesinlikle yani mutlaka herkese, sadece Beşiktaş için söylemiyorum. Ben genel olarak da söyleyebilirim. Her tarafa yayılır yani bu. Her yerde bu şekilde biraz konutlar düşeceğine inanıyorum. Şu anda talep çok az. İnanılmaz az. Tabii faiz de şimdi yükseleceği için daha da azalacak bu. Bu sefer ne oldu? Arz olacak ama talep yok bu sefer de faizden dolayı. Bu da ne demek yani konutların biraz daha geri çekeceğine inanıyoruz biz bu şekilde. Seçim öncesinde de zaten durgunluk vardı. 2-3 ay önce dediğimiz gibi yine durgunluk vardı. Seçimden sonra da daha tam kabine oluşmadığı için yine aynı şekilde durgunluk devam ediyor. Yani şöyle diyeyim, talep de yok, arz da yok, öyle diyeyim size. İkisi de zaten kiralıklarda biraz şeydir yani arz çok oluyor, yani talep çok oluyor, arz yok bu sefer de. Telefonlar çalıyor derken yine çok az. Bu ne demek yani kullandığımız internet sayfalarında gerekse çok fazla telefonlarımız çalmıyor yani. Şu anda hiç yok. İki aydır ben daire satmamışım.